Benimle ilgili problemi olan bir insan varsa sadece şunu sorarım. Eğer öfken geçtiyse, kızgınlığın geçtiyse kahve içelim mi? Devam etsin mi? Etmesin. O zaman konuşacak hiçbir şeyim yok. Çünkü benim için bir problem yok. Problem seninle ilgili, devam edebilirsin yaşamına. Kendimle ilgili problem varsa yine aynı şey. Kendimi seviyor muyum? Kahve içelim mi? Devam edeyim mi? Her şeyin değiştiğini göreceksiniz. Bütün olay bununla ilgili. Kendinizle kahve içebilir misiniz büyük bir keyifle, dertlere dalmadan, düşünceye dalmadan, ne içtiğinizi fark ederek? İşte o zaman bütün yaşamınız değişir. Gidelim şimdi iki insanın kavgalı olduğu hale, hangisinin haklı olduğunu araştıralım. Ne kadar yanlış. İki insan kavgalıysa ikisi de haksızdır. Çünkü artık kavgalılardır. Biri kavgalı değil, birisi kavgalıysa çözülecek bir şey yoktur. Artı ve eksi birbiriyle çözülemez. Kıssadan ise çok basitçe söylemek gerekir ki, yaşam yüzeysel problemle harcanmayacak kadar değerlidir.